Herkese yeniden merhabalar. Başka bir bakalım neymiş videosuyla daha karşınızdayım. Karşınızdayım. Konuşamıyorum. Aveliana oyunuyla karşınızdayım. Yine indie bir oyun. Yine demosunu denemek için indirdiğim bir oyun. Bakalım neymiş. Hadi bakalım. New game deyip başlıyorum. Okla hızlandırabiliyorum. Acelem yok. Escape. Dur. Evet. Geçiyorum çünkü spoiler vermeyeyim. Mekaniği göstereyim. Siz beğenirsiniz eğer. Oyun patladı dedim de neyse patlamadı. Allah, oyun patladı zannettim bir an. Yakınlaştıramıyorum. Mouse'un sol tıkıyla kılıç savuruyoruz. Sağ tıkı da dodge herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Burası çok karanlıkmış. Peki. Peki buraya gelelim. İşte gitmem gereken yer orası diyor. Saklı tapınak. Ormanın içinden bir yol bulması gerekiyormuş. Peki bulalım. Orman burası değil mi ama? Ya da dur, bir şeyleri mi kesiyorum? Ben burada kaldım yalnız. Tam gitmen gereken yer orası da. Ya burası açıldı. Ha tamam. Burası açıldı. Tamam, düşmanları bıçaklamak için diyor. Sol tuşa bas. Öldü mü şimdi o? Peki. Düşman beni görünce ne oluyor? İyi, canım balım gitmedi. Peki.
Tamam. Dodge'lar kurtarırsın diyor. Oh. Ne oluyor? Bir anda canı çıktı. Oo, hadi bakalım. Ha. Ha, gördükten sonra bittin diyorsun ya. Ha, ta uzaktan <laughs> uzaktan vurunca çalışıyormuş. Peki. Peki. Peki şimdiye kadar gördüğüm kısmı ile ilgili pek iyi konuşamayacağım da bakalım. Hani bir sanat çalışması kafasıyla yapmışlar gibi ama öte yandan da fazla basic bir oyun olmuş gibi sanki. Biraz abartılı. Beni çok sarmadığını söylemem gerekiyor. Ses yapıyoruz oraya gelince peki. Tamam. Yani çok önerebileceğim bir oyun değil, şimdiden söyleyebilirim. Çünkü çok uzak, yani herhangi bir akıcılıktan çok uzak vuruşlar falan filan yani pek oynanabilir halde olduğunu söyleyemeyeceğim. Hiçbir akıcılık yok. Daha hani çok temelinde yapmışlar oyunu gibi gözüküyor bana. Hı. Her şey beni görüyor, ne yapayım oğlum yani. Baksana, vuruyorsun, vuramıyorsun, ne oluyor, ne bitiyor. Bazısı vuruyor, bazısı vurmuyor. Okey. Çok çok devam edemeyeceğim gibi çünkü benim önceliğim mekanik ve mekanik olarak gerçekten hiç iyi durumda değil oyun. Hiç iyi durumda değil.
Hani sanat olarak böyle hani bu görsel turuncu saçlı pelerinli bir kadın koymuş falan filan. Bir havalar yapmaya çalışmışlar da pek olmamış bence. Pek olmamış. Madalyonumu aktif edeyim peki. Şöyle yapacağım. Ha, görünmez şeyleri keşfet. Okey. Yani burası olması lazım herhalde. Keşfettim bunu. Okey, tamam. Bu da böyle diyelim. Çünkü hemen karar vermek istemiyorum. Genelde biraz oynamak istiyorum ama yok, bu oyun fazla erken erişimde bence. Diyorum ve hani bu kadarlık kısmını da bırakıyorum. Çünkü tamam hani oyunun başında oyunlar yavaş yavaş açılır vesaire. Belki hikayesi muhteşemdir. Ama hikayesinde zaten spoiler veremeyeceğim için, yani bu seride hikayesinden ziyade mekaniklerini paylaştığım için çok bana göre değil diyeyim. Burada bırakayım ama videonun altında linkini de bırakacağım. İsteyen, merak eden oradan araştırmasına devam edebilir. Bana göre olmadığını tekrar söyleyeyim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bye bye.